Evet arkadaşlar, kanalım olan Sarp Semihin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün babam bana uçurtma aldı. Kanaryalı, hey. Ve geçen gün denemiştik. Ağacım uçurtmam ağaçta kalmıştı. Uçurtmam ağaçta kalmıştı. Çeker misin bunu? Ya işte. O da takılmayacak. Eğer takılırsa babam bana yeni uçurtma alacak, değil mi?
Evet. Her yer ağaçlık. Bir deneyelim.
Evet, her yerde ağaç var. Ve rüzgar çok iyi. Ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim yeni videom. Hem de yeni videom hayırlı olsun. Hii. Hadi izleyin.
Al bakalım.
Yeni videolar geliyor.
Evet.
Bana hayırlı uğurlu olsun.
Gevşet bakalım Semih.
Yeni uçurtmam hayırlı uğurlu olsun babacığım.
Hadi. Biraz gevşet.
Hadi gidelim, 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 gidelim.
Gevşet. Kontrollü koşacaksın, tamam mı Semih?
Tamam, kontrol.
Tamam, yeterli.
Kontrol hemen.
Bak şeye doğru, yola doğru çok çıkma ama, tamam yeterli. Dur. Bırakacağım. Koş. Gel. Maalesef yine ağaçların azizliğine uğradık. Evet.
Geldim babacığım.
Semih'ciğim gene ağaçlar yüzünden uçuramadık herhalde.
Ağaçlar yüzünden uçuramadık ama çok iyi uçurttum, değil mi?
Evet. Son sözlerini söyle.
Son sözlerim, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.